Videolar inşallah hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gidiyorsa bir like atıp abone olmayı unutmayın sevgili dostlar lütfen. <laughs> Beleş olduğu için bunları yapın lütfen. Yapın bak, ağzınızı burnunuzu kırarım ha. <laughs> Şaka yapıyorum abi. Selamlar sevgili dostlar, ben Deniz Mustafa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Çünkü millet vardı aya, ben hala leğende yıkanıyorum o yüzden. Ve bunun için çifte bela tek hesaplaşmaya gireceğiz beraber. Tabii ki de mesafeli bir şampiyon olmasını tercih ediyorum, kendi kişisel tercihim. Çünkü ne kadar oyuncuların yükü fazla olursa olsun buradan bir şeyler, yani bu karakterle, menzilli karakterlerle bir şeyler elde edebiliyorsunuz. Bebeğim seni takip edeceğim. Hadi be. Çok kötü attım ya. Peşindeyim aşkım. Vur çocuğum. Buralarda birileri var. Seni takip ediyorum. Ben inatla takip ediyorum bu arada. Biliyorsunuz değil mi? Bu biraz hata aslında bakarsan. Dön yüklerini al bebeğim. Devam et. Hiç kimseyi öldürmesen bile sen kupa kasma yolundasın. Çiçeğim benim. Sen devam et. Bak buradan buradan sıkarız. Bak millet burada. Ortalık birbirine karışmış. Yapıştır hocam. Ha şöyle ya. Yaklaşma. Yaklaşma, toz olursun. Geçme, şişman olursun. Burada kalmamam lazım benim abi. Ben sıkıştım abi buraya. Hadi hayırlı olsun. Ultimi bekletmeliydim. Arkadaşım. Ya bak ben miyim ya? Biri gelsin. Biri gelsin buraya. <gasps> Çok vurdu. Ulan bu sefer de o vuracak ya. Yapma be. Ne yani anasını satayım yani. Arada kaldım. Bütün hepiniz bir olup bana mı saldırdınız cidden? Neyse ikinci maça geçelim hadi. Tamam. Tamam, bu sefer inat etmeyeceğim. Birkaç yük alacağım kendi kendime. Kendi kendime. Bu arada ama yalnız bo olmaz ya. Şöyle bir kayıt. Şöyle bir kayıt daha. Arkadaşlar sağ sol yapmak bu oyunda çok önemli. Bu arada ekran böyle oturmamasının sebebi telefonumdan kaynaklı. İnşallah bir zaman bir yerde al onu. Al onu çiçeği. Al bebeğim benim. Ha? Ananın... Ya yapma ya. Bunu hep unutuyorum ya. Unutmamam lazım. Çok affedersiniz. <gasps> Pardon. Ah. Hocam orada mısınız? Ben de oradayım. <gasps> Ya yapma ya. Abi bağlantım gidiyor sürekli ya. İnternetim de sağlam ha bu arada arkadaşlar. Sevgili dostlar. Arkadaşım gider misin lütfen? Yalnız bırakın beni ne olur. Ulan.
Ulan var ya, atışım net olsa. Yalnız ben seni kayıtlarım hocam. Ya yapma ama ya. Öldük bu arada ha. Olsun abi, bu da güzel. Çünkü bağlantımız gidip gidip geliyor, delirdim. Bir max alalım abi. Bir de öyle yapıştıralım. Bu arada bundan önce iki video daha çekmiştim. Çöp oldu. Neden? Çünkü OBS ayarlarımda yaptığım bir hatadan ötürü biraz sıkıntı yaşadım. Şöyle ekranı büyütmeyi deneyeceğim. Oyun başladı biliyorum. Deneyeceğim biraz. Eminim daha tatlı olacak. Siz de daha çok keyif alacaksınız. Hadi bebeğim. Yapabilirim. Yaptım hocam. Güzel. Güzel. Karışıklığı severiz. Biz o adamları kayıtlarız. Arkadaşlar kayıtlamak demek de şöyle bir şey. Koşuyor lan adam. Ananı. Süper. Kayıtlamak demek de şöyle bir şey. Ölmek istemiyorum. Nasıl vuramadım abi? Nasıl vuramıyorum? Neyse, yükümüzü alalım hocam. Yükünü al bebeğim. Sessiz ol ve yükünü al. Hadi. Çocuk var ya, osurtmalı geliyor yani, öyle diyeyim. Hop. Hop. Tamam hocam. Beni salar mısınız? Please. Şunu almaya çalışıyorum. Hop. Yaklaşma. Sen hiç yaklaşma. Seni de kayıtlarım aslında ben, biliyorsun değil mi? Koşuyorla doğru. Yapmayın çocuklar. Ah. Seni bırakamam bebeğim. Yani bırakamam. <laughs> Evet, böyle daha seyir zevki daha yüksek oldu bu arada. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Sıktım buraya. Buradan kurtulmam lazım. Şöyle bir durum var. Bir önceki maçta ya benim cihazımdan kaynaklı. Aa!
More energy turning.
<gasps> Kardeşim gider misin? Çok teşekkürler. Allah razı olsun kardeşim. <laughs>
In the lead, winning number one, best
Hoppa. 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 Ananın avradının. Ama hocam yani ayıp ediyorsun. Etme. Şuradan. Aa, ulti bekletmiş. Nice hocam. Şöyle bir yapıştır. Güzel. Güzel hocam. Neredesin? Ama
Why is everyone so slow?
lanet olsun Johnny. Lanet olsun. Evet, burada böyle göreceksiniz. Çünkü maç içinde sıkıntı yapıyor biliyorsunuz. O yüzden böyle yapmak istedim. Buraları böyle görün abi. Sıkıntı yok. Çünkü öbür türlü daha bok olacak yani görüntü. Yanlar boş, üstü boş falan filan. Evet, evet, evet. Ben buna Flash demek istiyorum bu karaktere. Flash'ı biliyorsunuz. DC karakterlerinden biri. Ve ben o diziyi gerçekten severim. Bu adam menzil bakımından bizden avantajlı. Şöyle koşuyor. Ananın. Yok, anası falan değil. Ya annesiyle alakalı bir problemim yok. Tabii ki de.
Tamam hocam. Sıkıntı yok hocam. Lütfen. Lütfen tabii ki. Gidebilirsiniz oradan. Ulan dalıyorum ya. Hadi lan. Aa! Denedim. Denedim. Hocam ne yapıyorsunuz? Ananın ya pusucular ya. Maç yenildik. Onda da bağlantı sıkıntısından ötürü. Hiç önemli değil. Hadi öbür maça geçelim. Bu arada videolar inşallah hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gidiyorsa bir like atıp abone olmayı unutmayın sevgili dostlar lütfen. Beleş olduğu için bunları yapın lütfen. Yapın bak ağzınızı burnunuzu kırarım ha. <laughs> Şaka yapıyorum abi. Bo'yu çekelim abi. Bo'yu çekelim trap. Ortalığa tuzak bırakırız. Şlik şlak. Neredeyiz? Nasılız? Bakmadım. Bebeğim dans ediyor muyuz? Vur bir daha. Bir daha vur. Onu alıp gidebileceğini mi sanıyorsun? Bo'yla içine girerseniz bütün mermileri tutturursunuz. Adamın ağzını burnunu böyle düz getirirsiniz arkadaşlar. Yapıştır bakalım. Açık Egel RP'si yapayım bari ya. Burada bir savaş var. De gidim de. Şunu alalım hocam. Yandan yandan. Yandan yandan oynasın handan. Tamam. Kötü kötü. Kötü skill shot. Kötü skill shot. <laughs> Neyse hocam. Biz ekmeğimize bakalım şuradan. Şunu emdirelim şuradan. <coughs> Aldık abi. Go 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 go. Kalan savaşçı 6. Demek rakibimiz 5. Seni gördüm Johnny. Evet bir bağlantı sıkıntısı daha çekiyorum. Ama yapma bebeğim ya. Lütfen bak. Bağlantı sıkıntısı çekiyorum yani. Ve benim üstüme geliyorsunuz yani. Abi bu internet ne olacak? Ya bu internet ne olacak abi? Dynamite de oradan <laughs> pozisyon kovalıyor anasını satayım. Koşu yoluna. Yakında çok tehlikeli. Yakından biliyorsunuz Shelly. Ne kadar çok uzadı yahu. Bu kadar uzatmazdım ben bu oyunları. Arada kaldık ya. Ben niye hep arada kalıyorum? Sal beni gideyim. Çıkma oradan vururum bak, başına vururum seni. Evet burada bir sıkıntı var. Hemen orayı halledelim hocam. Hocam sana vuracağım ya. Tabii sen de bana vuracaksın değil mi? Müthiş.
Zıpla hocam. Zıpla hocam. <laughs> Çok iyiydi lanet olsun. <laughs> İşte dostum Bo'nun gücü. Trap'ları koyuyorsunuz ve adamların ağzını burnunu kırıyorsunuz. <laughs> Çok güzeldi. Evet sevgili dostlar, böyle ufak ufak videolar atacağım. Sizin de istediğiniz herhangi format varsa onları da yapabiliriz bu arada. Ne bileyim, şarkılar yapabiliriz, TikTok videoları çekebiliriz, yani izleyebiliriz. Başka şeyler de yapabiliriz. Hile, hurda, karakter çalma, hesap çalma dışında şerefli olan her şeyi yapabiliriz sevgili dostum. Ve sen benim yanımda durmak ister misin? <laughs> Görüşmek üzere abi. Kendinize çok dikkat edin. Selametle. Eyvallah.